Gelişmiş demokrasilerde merkez bankaları neden bağımsızdır siyasi iktidardan? Çünkü seçimler olur. Eğer siyasi iktidara Merkez Bankası'nı bağlarsanız bir partinin genel başkanı seçimden önce yemişim ekonomik dengeyi, benim seçimi kazanmam lazım, ondan sonra bakarız duruma. Bu piyasayı paraya, bas parayı karşılıksız daya, ben yeter ki seçimi kazanayım, ona zam yapayım, buna kredi vereyim, buna teşvik vereyim, bunu şey yapayım, seçimi kazanayım, ondan sonra ekonomi Allah kerim. Buradan çıkalım şuradaki elektrikçi, nalbur, berber konuşalım. Kardeşim senin bu kadar borcun vardı. Biliyoruz Türkiye'nin ne kadar borcu var. Gelecek parayı da biliyoruz. Turizmden bu kadar, ihracattan bu kadar, efendim müteahhitlikten bu kadar falan filan. Bakıyoruz bu bunu karşılamıyor. Bunu karşılamıyorsa sıkıntı olacak. Ha ben bunu para basarak kurtarırım durumu diyorlarsa zaten para bassan o zaman Zimbabwe de çok zengin ülke. Ekonomisi bozulmaz hiçbir zaman. Gambiya'nın da, Uganda'nın da para bas. Bak ne güzel kurtardık durumu, zengin. Ekonomi bir bilim, tıp gibi. Nasıl doktorlar ameliyat yapıyorsa bunun da formülleri var, yerine oturtulan rakamları var, eğilimleri var, beklentiler var, karar, yani bunu bir bütün halinde göz önüne almak lazım. Onun için bugün Türkiye'nin ciddi bir döviz sıkıntısı var. Sizin borcunuz olsa, döviz borcunuz olsa, benim olsa, beyefendinin olsa, karşıda da 4-5 tane banka var. Borç almanız lazım. Gideriz, kaçtan veriyorsun, ne güvence istiyorsun benden? Ona bakarız, buna bakarız, buna. Aa, bir banka var ki karşımızda. Dünyadaki en düşük faizle krediyi veriyor. Ama diyor kardeş ben denetlerim diyor senin bütçeni. Nereye ne kadar harcayacaksın öyle dünyanın en büyük havaalanı, sineklerin uçtuğu Anadolu'da havaalanları, hazine garantili bilmem ne, dünyanın en uzun köprüsü, zararına ben böyle projelere izin vermem. Borç lazımsa ki o çağırmaz, siz gidersiniz bankaya. Tamam mı? O bankanın adı da IMF. Kafası olan oraya gidiyor, görüşüyor ama IMF ile inatlaşmanın bir faydası yok.
Peki.
IMF bir diyetisyen. Kilo vermek istiyorsan doktora gidip onun söylediklerini dinleyeceksin. Sağlıklı, güçlü bir vücuda kavuşacaksın.